Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizinle Boğa ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşlarımın on iki Ocak ve sonrasında hayatında neler olabilir? Bunlara bakıyoruz hep beraber. E tabii ki beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Maddi manevi desteklerinizle büyüyoruz. Daha güzel, daha kaliteli videoların gelmesini istiyorsanız desteklemeniz gerekiyor. Evet, şimdi evet hayır destemle başlayacağım. Evet hayır destem bu aralar çok popüler. Herkes çok istiyor. O yüzden birçok videoya başlarken evet hayır destemle başlıyorum. Şimdi dileğin, niyetin neyse bir soru sor bakalım ve sorduğun soru, niyetlendiğin şeyin cevabının evet ya da hayır olması gerekiyor. Şüpheden daha fazlası dedi. Kariyerinde, aşk hayatında, eğitim hayatında şüphelendiğin bir konu varsa bu olaylar ya da durumlar şüpheden daha fazlasını getirecek sana. Bir tane daha çek, çekelim bakalım. Niyetlenelim. İki tane geldi. Daha iyi bir teklif için bekle, bundan şüphe etme. İlk sorunun cevabı şüpheden daha fazlasıydı. İkinci sorunun cevapları ise bundan şüphe etme, daha iyi bir fırsat için bekle dedi. Umarım senin soruna bir cevap olmuştur. Tabii ki bunlar kolektif enerji. Herkesin uyumlanma ihtimali yok fakat yine de çok sevildiği için ben yapmaya çalışıyorum. Şimdi on iki Ocak iki bin yirmi altı ve sonrasında boğalar için neler olabilir diye bakacağız. Uzun uzun derinlemesine üzerine konuştuğumuz bir e, video olacak. Biraz yorum da yapacağız. Bazen tavsiye de vereceğiz. O yüzden bence bir çayınızı kahvenizi alın. Sakin sakin ilerleyelim. on iki Ocak iki bin yirmi altı ve sonrası. Boğa burçlarına genel hatlarıyla, genel temalara bir baktığımızda bu tarih aslında boğalar için eski düzeni bırak, yeni sistemi kur. Mottomuz bu. Bu dönemin net başlangıcının olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi beş boyunca aslında sen e, zihinsel anlamda çok yoruldun. Duygusal anlamda da çok yoruldun. Sabrettin, bekledin, bir şeyler değişsin, hayatımıza bir şeyler gelsin. on iki Ocak'tan sonra artık iş, aşk, kariyer her neyse bu konularda, bu mevzularda artık beklemek bitiyor. Adım atacaksın ve güzel gelişmeler sana doğru gelecek. Artık hayat seni zorla ilerletecek. Yani zorla ileri itecek aslında. Durumumuz bu. Ertelediğin kararlar gündeme gelecek ve böyle gelmiş böyle gider dediğin alanlar çatırdayacak ve bu süreç biraz e, sarsıcı ama sonu ferahlık olarak gündeme gelecek. Hayatın hangi alanları değişiyor diye baktığımda özellikle senin için zihin ve kararlar. Çünkü zihninin içinde o e, karar verdiğin bazı mekanizmalarda net olman gerekecek. Boğa normalde değişimi sevmez ama bu dönemde değiştirmen gereken bazı mevzular ve olaylar olacak. Belki düşünceler, fikirler, eylemler olabilir. Aynı yerde kalmak seni daha çok yoruyor bu dönemde. O yüzden eskiden korktuğun şeyler, mesela o güvenli alandan çıkmak istememek gibi düşün. Artık o kadar da senin için korkunç olmayacak. Özellikle bence iş hayatında, yaşam düzeninde ya da ilişkilerdeki alışkanlıklarında bir takım değişiklikler yapmak isteyeceksin. Bu konularda bence radikal kararlar alacaksın ve bence aşk hayatında da kariyerde de buna daha ne kadar katlanacağım sorusu sıklaşacak ve bir cevap bulmak isteyeceksin. İş ve paraya baktığımda aslında bence senin için en kritik alanlardan biri burası. on iki Ocak sonrasında iş değişikliği, pozisyon değişimi, kendi işini kurma fikri ve hani ek gelir, ikinci bir gelir gibi ek gelir arayışında olacaksın ve buralar çok net çalışacak diyebilirim. Para konusunda iki aşamamız var. Önce bir sıkışma hali, harcamalar, belirsizlikler, sonra açılma hali. Bu da yeni bir kazanç kapısıyla beraber gelecek. Ben sana çok net bir tarih vereyim. Özellikle Şubat, Mart ayında yeni teklifler, yeni görüşmeler olacak ve Nisan, Mayıs ayında da maddi rahatlamalar olacağını söylemek istiyorum. Özellikle uyarı vermem gerekirse haddim olmayarak yatırım tavsiyesi değildir. Ama dikkat etmen gereken bir mesele var burada. Başkasına güvenerek para yatırma. Borç verme konularında dikkatli ol ve alma verme dengesi içinde net olman gerektiğini söylemek istiyorum. Aşk ve ilişkilere baktığımızda boğalar için bu dönem kalp kırılmaları, kırılmalarının artık şifalanma zamanı. İlişkin varsa, sen boğa ve yükselen boğasan ve hayatında biri varsa devam mı tamam mı netleşecek. Karşı taraf ya sorumluluk alacak ya da hayatından çıkacak. Artık e, yarım davranışlara tahammülün yok. Bekar boğalar için kadersel bir tanışma ihtimali çok yüksek ama Bu kişi klasik bir şekilde ilk görüşte aşk olmayabilir, haberin olsun. Zamanla derinleşen ve güven veren birinin olduğunu düşünüyorum. Tanışmalar nerelerde olabilir? Bence iş ortamında olabilir, yolculuklarda olabilir ya da online bir bağlantı üzerinden olabilir. Buralara dikkat etmekte yarar var. Gözlerini aç eğer hayatına birini çekmek istiyorsan, birini almak istiyorsan. Şimdi ruhsal ve duygusal duruma baktığımızda iki bin yirmi altının başı boğa için içsel anlamda uyanış zamanı. Sen diyeceksin ki daha az insan istiyorum, daha net sınırlarım var, daha fazla kendim için ne istiyorum dediğin bir dönemle karşı karşıya kalacağım. Yalnız kalma ihtiyacın artabilir ama bu yalnızlık bence kesinlikle bir kaçış değil, bir toparlanma enerjisi. Çünkü meditasyon, doğa, yazı yazmak, sessizlik sana çok iyi gelecek. Ev, yaşam alanı ve taşınmaya baktığımda da bu başlıklarda da aktif, e, önemli meseleler var. Mesela burada evde düzen değişikliği var, taşınma fikri var, şehir değişikliği düşüncesi var. Kesin olmasa bile fikri, fikri olarak derler ya, fikirsel açıdan, e, beyninin içinde adımsal açıdan tohumlar atılıyor diyebilirim. Dikkat etmen gereken bazı meseleler var, oraları da konuşalım. E, bu dönemde inat etmiyoruz. Özellikle alıştım dediğin konularda e, güvenli alandan çıkmama konusunda inat etmeyelim, çıkalım gerekiyorsa. Kendini suçlama, herkesin yükünü taşıma. Artık herkesin hayatı kendine diyeceksin. Ve özetle on iki Ocak ve sonrasında boğa ve yükselen boğalar için bence en önemli meselelerden biri bitmesi gerekenler bitiyor. İlişki olur, aşk olur, kariyer olur, eğitim olur, her neyse. Yeni bir düzen kuruluyor. Artık kendi kırmızı sınırlarını, net çizgilerini belli edip ben bu şekildeyim kardeşim, beni kabul eden böyle etsin dediğim bir nokta olacak. Yeni bir düzen hem psikolojik anlamda, ruhsal anlamda hem de bedensel anlamda kurulmuş olacak. Maddi ve duygusal olarak güçlenilen bir dönemdeysen eğer kendine daha çok saygı duyulan bir insan haline geleceksin ve bu dönemde başkaları hem sen kendine saygı duyacaksın hem de başkaları sana saygı duyacak. Dolayısıyla kötü bir dönem değil ama net kırmızı çizgilerle değişim dönüşüm olabilecek bir dönem olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Benimle birlikte bu yolculukta olduğunuz için çok teşekkür ederim. Her ayın on beşinde Tarot'ta ve kahvede yüzde elli indirim yapıyoruz. Bunu da kaçırmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.